Abi. Abi kimse yok. Katil. Ahem. Buradan sesler alıyorum. Neredesin? Burada mısın? Değilsin. Ben niye dolaşıyorum burada? Hayır, bilmiyorum. Yakaladım. Buralarda değilsiniz. O zaman siz diğer taraftasınız ve en kötü harita abi, bilmiyorum ki ben burayı. Daha doğrusu biliyorum da. Ehem. Şuradaki jeneratördesiniz. Değilmişsiniz. Oha, hangi ara jeneratörü bitirdi? Ne haber? Allah! Thank you. Allah! Kaçtın mı lan sen? Ne yaptın, buraya mı kaçtın? Totemim varmış burada. Ben niye bu karakteri aldım ya? Bitirecekler şimdi jeneratörü. Hadi koş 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 koş. Ne haber? <laughs> Ben şunu da kırayım. Sonra da onunla uğraşıyorum. Ben şurada bir tane var. Evet. Abi ayıp ya. Ha, direkt geçemiyorum. Ben geçerim diye düşünmüşüm. Ne uğraşacağım seninle ya. Buradaki jeneratöre gidiyor büyük ihtimalle. Ne haber? Aa, yakaladım. Abi yakaladım. Dur, az kaldı. Az kaldı, geldim. Geldim geldim. Manyak mı sandın beni? Buradaki jeneratör yapacağını bilmiyorum. Ah, ışığımız yakın. Sanırım bizim eski dost burada jeneratör yapıyor. Ha. Ayıptır, günahtır, ben orada adamlarla uğraşıyorum. Sen burada jeneratör yapıyorsun ya.
Hop, bizim adam. Neredesiniz? Burada bir yerdesiniz. Allah Allah. Aa, bırakmışlar. Aa, burada. Aldım sesini. Geldim. Nereye kaçtın? Burada mısın? Değilsin. Burada da bir jeneratör var. Sen hızlanmış. Ben gider. Kontrol etmek lazım. Aa, jeneratör yapıyor. Aa, bırakmışlar. Hadi lan. Ya unutmuşum ben karı. Aa, tutan. Ya sen kimsin lan? Orada beni işe yapacak. Gel buraya. Aa, yırttı. Thank you. Hmm. Thank you. Bir tane de sana vurduk. Ve diğerleri de şurada bir yerde bir tane de kişi var. Jeneratörü yapan biriniz var değil mi? Hoppa. Boş açtım ya. Oo, daha iki jeneratör var. Hiçbir şekilde kazanmayacağım. Kazanmak da istemiyorum. <laughs> Katil olunca asasım da gelmiyor. Hiç şey yapasım gelmiyor. Böyle vurasım geliyor. Öyle eğleniyorsun şey yapıyorum. Ne haber? Değil mi? Katil olmam bile çok şey ya. Değişik. Ne haber? Benden kaçabileceğini mi sandın? Bremen. Bu jeneratör bozuk değil. Kim oynadı da onunla? Ne haber? <laughs> Abi çok iyiydi. <laughs> Ne haber? <laughs> Dur, jeneratör yapıyorlar.
Fark etmeyeceğimi mi sandın? He? Beni o beceriksiz katillerden mi sanıyorsun? Ha? Böyle şey yapacağım, böyle şey. Ha, burada mı? Hangisini yapıyor? E, kancağımı falan sanıyor herhalde. Hani, aa yapılmış bu. Ya niye yapılmış hiç? Ne haber? Manyak mısın oğlum sen? <laughs> Ya biri kalkmış. Nasıl kalktın lan sen? Hadi be yırttı. Aa. Değişik. Abi toparlanıyorlar. Hızlı olmam lazım. Hızlı olacağım. Hızlı olacağım. Thank you. Hadi be. Bir tık öndeymişsiniz. Tuttu. Aa. Nerede? Aa. Burada bir yerde bir tane var ya. Hissedebiliyorum. Hissediyorum. Burada. Nasıl elimde bulmuş gibi buldum seni? He? Nasıl buldum seni? Manyak. Ben buradan geliyorum. <laughs> Abi neredesin? Ahem orada. Orada yakaladım. Aa harbiden kaçmış. <laughs> Manyak mısın oğlum sen? Ben de yıllarımı bu oyuna verdim. Ben seni görmesem de yakalarım. <laughs> Neyse şu şeyi paleti de bir yıkak. Bu arada abi sen orada rahat rahat şey yapamazsın bir kere. Ha, ayıp oluyor yani. Aa yapmıyormuş. Benim hatam. Ha demek oradaymış o ya. Ben karıştırmışım. Ne haber? Aha bitiremedin mi sen? Bitiremedin mi sen? Ne oldu? Aha takıldı.
Neredesin o piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Dik. Ben seni yakalarım kardeşim. Hayırdır yani böyle kaçıyorsunuz. Abi, abi bir, bir kahve ısmarlayayım, bir şey yapalım, böyle hemen kaçma olmaz ama. Olmuyor. Ayıp oluyor yani. Aha burada. Nereye gidiyorsun? Aa kapıyı mı açmıyor? Aa kapıyı açtılar. Aa manyaklar. Aa kapıyı açtılar. Sen git git. Ha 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 ha. Dur lan seni asayım mı? <laughs> Abi ben geliyorum. Kempleyeyim mi? Kempleyeyim mi? He? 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 Kempleyeyim mi? He? He? İstiyor musun? He? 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 Hangisi vuruyor? Hangisi vuruyor? Aha. Ya ya. Seni asacağım. <laughs> Hadi hadi hadi. Durma. <laughs> Şaka yapıyorum lan, git. <laughs> Ben seni nasıl atıyordum lan? Z ile mi atıyorsun? T ile mi? Ha, R ile atıyormuşuz. Hadi, hadi yürüyün git. <laughs> Eğlenceliydi. Ah be, dördü de kaçtı ya. <laughs> Katil böyle oynamak daha zevkli ya. Ben harbi böyle çok zevk alıyorum. Evet, inşallah eğlenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Umarım. Yani benim Dead by Daylight oynayışım böyle hiç. Yani katilsem hiç asasım gelmiyor abi. Hepsi kaçsın istiyorum. <laughs> Ama kurbansam da kaçasım istemiyor, kaçsınlar istiyorum. Ben kendimi feda etmeyi seviyorum ya. Neyse. Ben bunu bir düşüneyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.